Hayatın sona erdiği noktaya ölüm diyoruz. Biyolojide genel kabul gören ölüm tanımı, bir organizmanın bünyesindeki tüm hücrelerle birlikte işlev göremeyecek şekilde bütünlüğünün bozulmasıdır. Korkmayı gerektirmeyen yaşamsal bir gerçektir. Doğumla başlayan sadece birkaç on yıldan sonra bilincimizin yeniden doğumumuzdan önceki hiçlik haline dönüşüdür. Evren ömrü karşısında bir an bile sayılamayacak kadar kısa bir süreliğine bilinç kazanıyor, sonra dönüşüyoruz. Her gün dünyada 150 bin, Türkiye'de 1500 kişi ölüyor. Ölümü, canlılığı anlamlandırınca anlayabiliriz. Canlılık dediğimiz ise yapılar bütünüdür. Varlık biçimlerinden biridir. Kimyasal ve fiziksel yapısından ötürü her varlığın özellikleri birbirinden farklıdır. Evrenin fizik yasalarına göre maddelerin ömürleri belirlidir. Bu ömrün sonuna gelindiğinde her ne sebeple olursa olsun maddenin bütünlüğü bozulacaktır. Ölüme fiziksel açıdan bakınca kapalı sistemlerde entropi, yani düzensizliğin daima artmak zorunda olduğunu görürüz. Entropi artışına dışarıdan enerji alarak karşı koyarız. Yemek yediğimizde düzenli durumdaki bir besin kaynağını parçalar, yani düzensiz hale getiririz. Bu sırada besinlerin içindeki kimyasal bağlarda bulunan enerjiyi hücrelerimiz içinde açığa çıkarırız. Açığa çıkan bu enerjiyi kullanarak hücre, doku ve organlarımızda onarım, gelişim ve benzeri işleri hallederiz. Yani yine bir yerlerde düzensizlik artıyor. Ancak ondan elde ettiğimiz enerjiyle biz düzenli halimizi sürdürüyoruz. Ölümle birlikte enerji akışı da duruyor. Beslenemiyoruz ve hücrelerimiz dağılmaya başlıyor. Biz de kapalı bir sisteme dönüşüyor, entropiye yenik düşüyor ve düzensiz duruma geliyoruz. Bu entropi kavramı dolayısıyla doğada hiçbir varlık belirli sürelerin üzerinde var olamıyor. Fizik yasaları doğa içerisinde bir devinimi, değişimi ve dönüşümü tetiklemektedir. Evren içerisinde her şey değişir. Yani hiçbir maddenin bir an önceki haliyle bir an sonraki hali birebir aynı değildir. Öldüğümüzde bizi oluşturan yapı taşlarına ayrışıp dağılınca doğadaki başka bir canlının yapı taşlarına dönüşebiliyoruz. Dolayısıyla ölüm varlığın yapısı için bir değişimden ibarettir. Hücrelerimiz ölmeyip durmadan kontrol dışı bir şekilde bölünürlerse kanser olur. O nedenle hücre bölünmesi mutlaka kontrol altında tutulmalıdır. Kanser bir grup hücremizin ölümsüzlük ve vücudun geri kalanından bağımsızlık ilanıdır. Normalde 17. kromozomumuz üzerindeki TP53 isimli bir gen hücrelerimizin kontrolsüz bir şekilde bölünmesini durduran bir protein üretir. Ancak evren ve de vücudumuz kusursuz olmadığından bu gen arada sırada hata yapar ve hücreler kontrolsüz bölünerek tümörlere ya da kansere yol açar.
Genlerde ölümün izlerini kromozomlarımızın yapısal özelliklerinde de görürüz. Kromozomlarımızın uç kısımlarındaki telomerler kromozomların yanlışlıkla birbirine yapışmasına engel olurlar. Her bir hücre bölünmesi sırasında da bir miktar kısalırlar. Belli bir kısalığa ulaştıklarında da kromozomlar düzgün kopyalanamazlar ve o hücre ölür. Bu duruma karşı bazı canlılar ve hücreler telomeraz enzimi gibi önlemler geliştirmişlerdir. Protein yapılı bu enzim eşey hücrelerinde, tek hücreli ökaryotlarda, çok potansiyelli kök hücrelerde ve bazı kanser hücrelerinde bulunur. Telomeraz temel olarak telomerlerde kalan eksik parçaları tamamlar ve DNA'nın kısalmasına engel olur. Hiçbir çok hücreli veya ökaryotik canlıda telomeraz enzimi üretilemez. Bu canlılara insan da dahildir. İnsan embriyosunda meydana gelen ilk birkaç hücre çok yönlüdür ve her türlü organa ait hücreye dönüştürülebilir. Bunlara kök hücre deniyor. Kök hücreler embriyonun ileri dönemlerinde farklılaşarak özelleşirler. Çok yönlülüğün kaybedilmesiyle birlikte telomeraz enzimi de kaybedilir. DNA sürekli olarak her bölünmede kısalır ve insan için ortalama 70-80 yıl sonunda işlev göremeyecek hale gelir. Genlerde ölümün bir diğer izini ise biriken mutasyonlarda görürüz. Bölünmeler sonucunda mutasyonlar da artarak yeni hücrelerde oluşurlar. Mutasyonlar düzeltilememeleri veya doğrudan zarar veren tipte olmaları durumunda canlının işlevini bozarlar. Bu nedenle yeterince uzun süre yaşayan bireylerde hatalı bir mutasyonun hastalığa bağlı ölüm getirme ihtimali de yükselir. Doğumla ölüm arası yolculuğumuzda gelişim veya yaşlanma olarak adlandırdığımız ara basamaklar vardır. Bu basamaklarda kaslarımız, derimiz, organlarımız mekanik olarak yorulurlar ve yapıları gitgide bozulmaya başlar. Bu sürece fiziksel eskime ya da yaşlanma diyebiliriz. Bu süre her canlıda farklılık gösterir. Doğada gerçekleşen pek çok ölüm biyolojik yaşlanma sebebiyle olur. Bir canlı doğduğu andan itibaren ölmeye başlar. Ölümle ilgili tanımlamaların her biri farklı alanlarda önem taşır. Birkaçına bakacak olursak, fizyolojik ölüm daha çok yaşamla ölüm arasındaki bir alan, bir süreç olarak tanımlanır. Dört temel yaşam sinyali vücut sıcaklığı, kalp ritmi, kan basıncı ve solunum hızıdır. Bu yaşam sinyallerinin değerleri kişiden kişiye değişir. Birbirine bağlı olan bu dört yaşam sinyalinden biri ya da birkaçının var olmaması ölümün gerçekleştiğini gösterir. Fizyolojik ölümü gerçekleşmiş biri Tıbbi müdahale ile hayata döndürülebilir. Klinik ölüm kısaca kalp durması ya da kalp krizi olarak ifade edilir. Yasal ölümün tanımı ülkeden ülkeye değişebilir. Temelde bir hastayı kurtarmak adına denenebilecek eldeki tüm tıbbi ve bilimsel yöntemler tükendiğinde hasta hala klinik ölüm halindeyse yasal olarak ölümünün gerçekleştiği söylenir. Beyin ölümü. Beyin tüm organları kontrol eden organdır. Dolayısıyla beyin ölümü gerçekleşen bir canlıda vücudun geri kalanının herhangi bir özelliği kalmayacaktır. Ama beyin ölümünün gerçekleşmesi vücudun tamamen öldüğü anlamına gelmez. Tıbbi olarak makineler aracılığıyla birey canlı tutulabileceği gibi bu makinalara başvurulmasa dahi beyin ölümünden sonra saatlerce vücudun farklı noktalarındaki hücreler bireysel olarak yaşamaya devam edeceklerdir. Kalp durmasından 15-20 saniye sonrasına kadar bilinç kapanmaz. Kalbin altında kalan organlar 30 dakika kadar yaşamaya devam ederler. Kontrol altında tutularak vücuttan koparılan kollar ve bacaklar 6 saat kadar yaşamayı sürdürürler. Kemikler, tendonlar ve deri klinik ölümden sonra 8-12 saat daha yaşarlar. Ancak kalpten sonra en hızlı ölecek organ beyindir. Beynin en hassas ve hafızayla ilişkili olan bölgesi hipokampüs 10 dakika oksijen alamayınca tamamen ölür. Dolayısıyla beyin ölümü bir organizmanın bütün parçalarıyla birlikte öldüğünü değil, artık eskisi gibi bir bütün olarak yaşamasının olanaksız olduğunu gösteren ölüm tanımıdır. Beyin ölümünün gerçekleşmesi için acıya tepkisizlik, yüz kaslarında tepkisizlik, göz bebeğinde tepkisizlik, kafa hareket ettirildiğinde gözlerin sabitlenmemesi durumu, korneal refleksin yitirilmesi, kulak kanalına enjekte edilen suya tepki verememe durumu, spontane nefes almanın sona ermesi gibi semptomlar aranır. Biyolojik ölüm, bünyedeki son hücre de fizyolojik ve biyokimyasal işlevini yürütemeyecek şekilde dağılırsa gerçekleşir. Ölümü, çöküş, sistemin iflası, ölüm, eskime aşamalarında incelemek mümkündür. Ölümü uzatılmış ve geri dönülmez uyku hali olarak tanımlamak tam olarak bilimsel değildir. Uykuda geri dönüş imkanı varken ölüm geri döndürülemez bir uyku halidir ve uykudan daha da derindir. Uykudayken beynimiz halen aktiftir. Hatta bazen uyanık halimizden bile aktif olabilir. Ölümde beyin aktivitesini tamamen yitirmiş olacaktır. Dolayısıyla ölüm uykunun birkaç adım ötesinde algı kaybı yanında vücut bütünlüğünün dağılması durumudur. Peki ölümün ardından vücuda neler olur? Öldükten yarım saat sonrasında tüm refleksler kaybedilir. Göz kapakları kapanmazken kaslar gevşiyor, boşaltım sistemi tamamen kendisini salıyor. İdrar, sperm ve salya akıntısı görülüyor. Çok nadir olarak görülse de bir kadın hamileyken ölmüşse Öldükten sonra da doğumunu gerçekleştirebilir. Bu durum da karın içi gazlarının vücutta birikerek cenine baskı yapması üzerine ceninin vajinal açıklıktan çıkmasıyla gerçekleşir. Ölümden 3 saat sonra ölüm lekeleri görülmeye başlar. Algor mortis ya da ölüm soğukluğu evresinde vücut sıcaklığı her bir saatte ortalama 0,8 santigrat derece düşer. 10 saat içerisinde vücut tamamen kaskatı kesilir. İnsan vücudunda çürüme ölümün gerçekleşmesinden 24 saat sonra başlar. İlk çürüyen organlar göz, beyin, mide ve bağırsaklar olur. En geç çürüyen kısımlarsa kalp, mesane, böbrek ve rahimdir. Rahmin çürümesi aylarca sürer. Vücudun ölmesiyle birlikte tüm eylemler bittiği için tırnak ve saç uzaması söz konusu değildir. Su kaybı sonucu derilerde oluşan büzülmeler üzerindeki kılların ve tırnakların daha uzun gözükmesine neden olur. Ölüm sonrasında oksijen alımı ve enerji üretimi durduğu için hücrelerin işlevleri aksar ve atık maddelerden kurtulamayan hücreler şişer. Mide ve bağırsaklarda bakteriler çürüme için yoğun çalıştıklarından gaz ortaya çıkar. Bu gaz karın bölgesinin şişmesine sebep olur. Vücutta biriken sülfür yüzünden renk siyaha dönmeye başlar. Günden güne şişen karın patlar ve göğüs çöker. Bu olay mezar üstünden duyulabilecek kadar sesli olabilir. İskeletleşme ölüm evrelerinin son aşamasıdır. İskeletleşme süreci tropik bölgelerde haftalar içinde olurken tundra bölgelerinde veya sıfırın altındaki sıcaklıklarda hiç olmayabilir. Ama normal şartlar altında ortalama 4 yıl içinde geriye sadece iskelet kalır. Antropolog Ernest Becker, Ölümün İnkarı kitabında insanın ölüm farkındalığının bir sonucu olarak kültürel ve psikolojik düzeyde kimi savunma mekanizmaları geliştirdiğini ileri sürdü. Becker'ın görüşlerini temel alarak Jeff Greenberg, Sheldon Solomon ve Tom Pyszczynski de dehşet yönetim kuramını geliştirdiler. Dehşet yönetim kuramına göre insanlar ölüm korkusundan kaçınmak için sembolik de olsa ölümsüzlüğe ulaşmaya çalışır. Bunu yaparken de çocuk yapmak, milliyetçilik ve ırkçılık, cinsiyetçilik, kültürel uygunluk, türcülük, şöhret, başarı ve servet, ideoloji, din gibi temel bazı eğilimler gösterirler. Bu kurama göre bu eğilimler insanın kendi önemsizliğini ve hayatın anlamsızlığını aşma amacına yöneliktir. Ölüm korkumuz biraz da hayatı, ölümü ve daha genel anlamıyla kendimizi yüceltme arzusundan ileri gelir. İnsanlar ölümü sonsuz bir yokluk olarak algılamaktansa yüce bir kavuşma olarak görmeyi tercih edebilirler. Biyolojik başarı hayatta kalmak ve üremekle belirlense de bunun bir üst sınırı vardır. Çünkü doğada kısıtlı kaynak problemi var. Birkaç istisna hariç canlıların hiçbiri sonsuza kadar yaşayamazlar ve sonsuz miktarda üreyemezler. Ölüm olacak ki alttan gelen yeni nesillere kaynak ayrılabilsin.
Canlılar bir yandan hayat mücadelesi verip bir yandan ürerlerken ölümlerin varlığı yeni yerler açılmasına ve kaynakları tüketen canlıların sayısının sabit tutulmasına yaramaktadır. Üstelik bir canlı öldüğünde aynı zamanda diğer birçok canlıya besin kaynağı olmaktadır. Ölüm acımasız görünse de hayranlık duyduğumuz doğa için büyük önemi vardır. Varlığın durmak bilmez süreyenliğindeki parçalardan biridir ölüm. Evren için özel bir yeri, anlamı, değeri yoktur.